Red Dead Redemption 2'nin vahşi topraklarında hayatta kalmak istiyorsan yanındaki ata güvenmen şart. Bunun içinse iyi bir ata sahip olmalısın. Ama bu kadar at arasında senin oynanışına göre en iyi atı seçmek biraz zor olabilir. Bu videoda sizin için en iyi 5 atı sıraladım. Listemizin başında çoğu oyuncunun hayalini süsleyen bir at var. Beyaz Arap atı. Zarafetiyle dikkat çeker ama asıl olayı bu değil. O oyunda görebileceğiniz en iyi ve en hızlı atlardan biri. Bu atı yakalamak için sabır ve dikkat şart.
Okay, easy.
Eğer hızlı bir at istiyorsanız bu ata bakabilirsiniz.
I ain't gonna hurt you. It's okay. Shh, easy now. Stay calm. That's it, nice and easy. Easy. You can relax now.
Geldik ikinci sıraya. Gücün simgesi Endülüs. Bu atın olayı hız değil, savaş alanında ayakta kalmak.
Okay there.
Sağlam gövdesi, yüksek sağlık puanı ve sakinliğiyle tam bir tank gibi.
It's okay.
Bu at çatışmalarda ve zorlu dağlık bölgelerde sana büyük avantaj sağlar. Ben atı evcilleştirirken siz de abone olun.
Easy there. Whoa now.
Listemizin üçüncüsü gizemli, hızlı ve asil siyah Arap. Haritanın burasına geldiğinizde arkanızı dönün, ilerleyin. Arkada bir şeyler olacak ve siyah Arap atını alabileceksiniz. Beyaz Arap gibi yüksek hız ve dayanıklılık sunar ama görünüşü çok daha karizmatik. Eğer Arthur'un yanına şık bir at istiyorsanız mutlaka bakın derim. Dördüncü sırada ise hem hız hem dayanıklılığıyla dikkat çeken Türkmen atı var. Herhangi bir ahırdan tüm at erzaklarını alın. Atı bölüm 3'te almak için şu görevi başlatmanız lazım.
Okay.
Mr. Gray here was saying how he had.
On now, partner.
Okay, fine. Follow me.
Kendisi tam bir savaş atı, ne olursa olsun sizi sırtından atmaz ve kolay kolay da ölmez.
These here's mainly course.
Görevin sonlarında attan indiğinizde hemen Türkmen atının yanına gidip onu beslemeye çalışın. Biraz uzun sürebilir.
Onunla bağ kurduktan sonra haritada böyle bir şey göreceksiniz. Görevi bitirdikten sonra atı alabilirsiniz.
Easy, easy.
Ve işte son sırada gizli bir efsane Missouri Fox Trotter. Bu at Vahşi Batı'nın en dengeli atlarından biri. Bu atı herkes bilmez. Tek sorun, bu ata ulaşmak kolay değil ve uzun sürüyor. Yerini ve nasıl alınacağını bir sonraki videoda detaylı anlatacağım. Favori atın hangisi? Yorumlara yazın ve yeni videoları kaçırmamak için abone kal.